Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelden bahsedeceğim. Bakın, güzel bir yelek. Arkası da bu şekilde. Bakın şu şekil. Çok zarif, güzel bir model. Evet, bu krem rengiyle örülmüş güzel bir yelek. Ee, şimdi ben e, bazı renklerle ördüm, bakın. Pudra rengiyle ördüm. Çok şahane oldu. Çok güzel oldu. Yine aynı pembeyle ördüm. Nasıl gidecek, yakışacak mı diye. Yine aynı şekilde çok güzel oldu. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. Bakın harika bir model oldu. Evet. Bu biraz daha bir ince bir model. Bakın. İnce bir ip yani. Bu biraz daha kalın. Bu ondan birazcık daha kalın. Dediğim gibi kalına da inceye de çok harika durdu. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi hemen inşallah modelimizi anlatmaya başlayayım ben. Bismillah. Modelimiz dokuz ilmeden kuruluyor. Bakın şu ikisinin arası dokuz ilme. üç de burada var. on iki. üç de burada var. on beş ilme. dokuz, on iki, on beş. Yani şu iki direğin arası on beş ilme. Siz bunu kendinize göre ayarlarsınız artık. Ben hemen başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ee, şurayla sadece şurayı anlatacağım inşallah. Bakın. Kenarları lastik örüyorum. Bir tane bir tane ters örüyorum. Bakın bir tane haroşa, üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Tabanımızın şuranın kuruluşunu anlatıyorum. Bakın şu kısmın beş tane haroşa örüyorum. üç tane düzden sonra bir, iki, üç tane düz, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane haroşa örüyorum. Bakın beş tane haroşa. Bir tane de şuraya ben ters ilme ayarlayayım. Bir de kenar ilmeğimiz.
Arkadan ise tersi ters, düzü düz öreceğiz. Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın arkadaki, öndeki terslerimizi düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane ters koymuştum. bir, iki, üç tane. Bakın ters ördüm o düzleri. Bir tane tersim vardı. Bu sırada ben arasını, şu arayı pirinç götürmek istiyorum. O yüzden o arayı arkada düz öreceğim. Önde de düz öreceğim, arkada da düz öreceğim. Siz istediğiniz bir modeli koyabilirsiniz. Şuraya şu model şart değil, bakın şu model şart değil. İstediğinizi burada koyabilirsiniz. Bakın ben burada pirinç koydum. Şu arayı pirinç götürdüm. Şurada ise bakın sadece şu şekilde lastik örgüsü götürdüm bakın. Lastik örgüsü gitti. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle koymak istiyorum. İstediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Şimdi ben bu sırada ise hemen bakın tersimi ördüm. Lastiğimi örüyorum. Lastiğimden sonra burada bir tane tersim vardı. Bir ters daha yapıyorum bakın. Şu düz olan ilmeğimi terse çeviriyorum. Haroşaya çeviriyorum. Şu iki tane düzüm kaldı. Yönlerini çeviriyorum. İkisini bir edip kesiyorum bakın. İkisini bir ettim. Başına bir tane attım. Arttırdım. Şu kestiğimi buradan arttırıyorum. Şu ilmeği düze çeviriyorum. Bakın düze çevirdim. Geriye kalan o dört ilmemi iki, üç, dört ilmeği haroşa olarak örüyorum. Bir tane düz ve kenar ilmeğim. Arkadan ise tersi ters, düzü düz olarak örüp gideceğim. Arkada hiçbir işlem yapmıyorum. Ee, ters olarak örüyorum. Evet. Bakın şurayı iki, üç, dört. dört tane düzüm oldu. Bakın iki, dört. Şurayı ters olarak örüyorum bakın. Şurada iki tane düzüm. Biri de iki oldu. Şurayı da zaten arka yüzde komple ters öreceğim. Şu orta ilmeği pirinç olarak götürüyorum.
Arkada da önde de yani anlayacağınız ters örüyorum. Düzlerimi ördüm. Bu sıra bakın bir tane arttırdıktan sonra üç sıra örüyorum. Gidip geliyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Bakın hiçbir işlem yapmadım. iki tane ters, üç tane düz, dört tane tersim var burada. Örüyorum. Arkada tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet. Şöyle biraz yaklaştırayım da daha net gözüksün. Şu anda bakın ilmelerimi kaydırıyorum. Bir olan ilmem iki olmuştu. Ters olan ilmem haroşam. Şimdi üç olacak. Bakın bir, iki, üç sıra ördüm. Tekrar üç sıradan sonra bir, iki, üç sıradan sonra sağdaki ilmeği haroşaya çevirdim. Bu iki düzümüzün yönünü değiştiriyorum bakın. Yönünü değiştirdim. İkisini bir edip kesiyorum. Başına bir atıyorum. Şu yandaki ilmeği bakın düze çevirdim. Şu haroşamızı düze çevirdim. bir, iki, üç tane haroşam kaldı. bir, iki, üç. Arkadan tersi ters, düzü düzü örüp geleceğim. Bakın ilmelerimi aynı olduğu şekilde ördüm. Ee, şu an o kestiğim ilmeği arkadan ördüm, düze çevirdiğimi. Bu sırada olduğu gibi örüyorum bakın. Olduğu gibi şu sırayı yaptıktan sonra üç sıra olduğu gibi örüyorum. Ee, bu sırayı aynı şekilde arkayı da öreceğim. Bakın arka sırayı da aynı ilmelerim. Şu anda bakın düz. iki, üç düz, üç ters, üç ters. Burada üç tane düzüm. Şu kenar ilmelerim, kenar modelim bu. Kenar modelim arkada ilmelerim ters geliyor. Tamamını ters örüyorum. Önde ise bakın bu sıra modelimi kuracağım. Modelimi kuruyorum. Ee, Düz ilmem, ters ilmem, düz ilmem. Burada bir, iki, üç. Bakın şu üç sıra ördüm. bir, iki, üçüncü sıram ve haroşaya çeviriyorum. Burada iki, dört tane haroşam oldu. Şu iki ilmenin yönünü değiştiriyorum. Bakın düz olarak kesiyorum. Başına bir tane atıyorum. Burada iki tane haroşam kalacak. Haroşanın birini bakın düze çevirdim. Ve üç sıra aynı şekilde örüp geleceğim. Tersi ters, düzü düz. Şu sırayı aynı şekilde üç sıra örüp geleceğim. Evet, bakın ben üç sıra bir, iki, üç. üç sıra ördükten sonra tekrar bakın bu sıra bitiş sıram benim. Bura beş olunca iki, dört, beş. Şu beş olduğu anda burayı bitiriyorum tamamen bakın. Ve modelimi sonlandırıyorum bakın. Şurada iki tane ilmem kalacak kenarda. Evet, iki tane ilmem kaldı. Şu anda bakın tamamladım modelimi. Ve arka sırada ise arka sırada tamamen düz olarak öreceğim ilmelerimi. Bakın bu sıra şu ters olan ilmemi düze çeviriyorum. Artık modelim bitti. Bir ikinci modelimin kurulumunu yapacağım. Dediğim gibi bu kenar, şu kenar modellerini siz istediğiniz model, uygun modeli koyabilirsiniz. Hangi model hoşunuza gidiyorsa ara modellerinizi istediğinizi uygulayabilirsiniz. Evet. Şimdi burada baştaki yaptığımı tekrar yapıyorum. Bakın bir ilmem var. Bunu ters olarak örüyorum. İkinci ilmemi düze çeviriyorum. Araya bir tane artış yapıyorum. Diğer ilmemi de düze çeviriyorum. Bakın burada şurada kesmiştik. Burada arttırıyoruz. Şu kestiğimiz ilmeği şurada arttırıyoruz. Burada ise bakın beş tane ilme öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bundan sonra tersi ters, düzü düz. üç sıra modelimizi öreceğim.
üç sıradan sonra tekrar geri modelimizi uygulayacağım. Bakın burada ilmelerimi tekrar düze çeviriyorum. iki, dört, beş tane düzüm oldu. Burada bakın şunları ters olarak örüyorum. Önde düz, arkada ters. Ve bu şekilde üç sıra öreceğim. Birinci sırayı ördüm. Biz şuna ben fantazi lastik diyoruz şu kısmı. Tekrar. Evet, modelimizi kurdum. Bakın modelimizin kurulumunu yaptık. üç sıra ördük. Burada iki ilmek kalınca burayı bitirdik. Arkadan düz olarak örüp geldim. Şurada modelimin kurulumunu yaptım. Şimdi modelime devam ediyorum. Bakın. Evet. İlmelerimi ters çevirdim. Düz olarak kestim, başına attım. Bir tane haroşamı düze çevirdim ve ilmelerimi ters olarak örüyorum. Bakın. Bu şekilde üç sıra örmeye devam edeceğim. üç sıra olunca bakın üç sıra olduktan sonra kaydıracağım. Bakın bir, iki, üç, dört. Tabandaki ilk kurulumumuz üç geliyor. Şurada bir tane e, haroş, e, ajur olması lazım. E, bura kurulduğu için ajur koymuyoruz. Buraya kurulmuyor. Onun için üç tane oluyor. Ama bundan sonrakiler bir, iki, üç, dört tane ajurumuz oluyor. Bakın. Arkası da bu şekilde. Evet. Modelimiz çok güzel. Bir de size püf noktası göstermek istiyorum. Yeleğimizde uygulamalı olarak göstereyim şu şekilde. Bakın yeleğimiz sağ döşte sağdan başlıyor. Bakın. Sol döşümüzde ise sol taraftan başlıyor. Şöyle karşılaştırdığım zaman bakın biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor, açılıyor. Şu şekilde. Bakın.
Bakın şu şekilde. Tam ortalı göstereyim. Evet. Sağ döşüm bakın soldan başlıyor, sağa gidiyor. Sol döşüm sağdaki de soldan başlayıp sağa gidiyor. V şeklinde açılıyor bakın şu şekilde. E, yeleğe veya hırkayı örürken buna dikkat ederseniz işiniz daha güzel ve daha muntazam olur. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ee, abone olmadıysanız beni desteklemek için mutlaka abone olun. Ee, teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için de. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.